Arkadaşlar merhaba. Bir LGS'yi daha şu an artık geride bırakıyoruz ve ben size öncelikle sözel sorularının genel bir değerlendirmesini yapmakla başlayacağım. Öncelikle kendime bir aferin vererek başlıyorum. Çünkü ben size bundan yaklaşık 2 ay önce çekmiş olduğum bir videoda LGS soruları nasıl gelecek diye bir video ile karşınıza çıkmıştım. Ve ondan önceki seneki yaptığımız yorumların tam isabet olduğunu söyleyerek cümleye başlamıştım. Şimdi tekrar bir cümleyle başlayayım, yeni bir cümleyle. Bu sene yaptığımız yorumların sözel alanında tam isabet olduğunu gördük. Neden mi? Şimdi hemen buna başlayalım. Şimdi birinci yorumumuzda demiştik ki çocuklar biz uzun bir soru çok beklemiyoruz demiştik. Hakikaten 2023'ün LGS sorularına baktığımızda sadece arkadaşlar bir tane uzun bir soru var. O kadar. Ama onun dışında aman aman uzun paragraflı bir soru yok, görmedik. Hakikaten bu tam isabet yorumumuzun burada tam karşılığını bulduğunu gördük. İkinci bir yorumumuz ise sözel mantık soruları sayfa dolusu olabilir ve bunlar sizi vaktinizi alabilir demiştik. Gerek bisikletli soru, gerek şablonlu soru arkadaşlar birer sayfa şeklinde geldi ve bunlar sizin o sınavda vakit kaybetmenize sebep oldu. Şimdi bu yüzden de eğer siz gerçekten sınavın öncesinde bir sözel mantık kitabı bitirdiyseniz bugünkü sınavda çok rahatlıkla o tabloları oluşturmanız ve oradan cevaba ulaşmanız çok kolay oldu diye tahmin ediyorum. Türkçe sorularını şöyle bir değerlendirdiğimizde arkadaşlar 20 sorunun içerisinde 2 tane baba görsel mantık sorusu vardı. Bir tane uzun paragraf vardı ama onun dışında size vakit kaybettirecek aman ama bir soru yoktu. İnkılaba geliyorum. İnkılabı anlatırken demiştik ki size çocuklar mutlaka 3'e bölelim. Ve bu 3'e böldüğümüzde antlaşmalara koyalım, kavramları koyalım. Bunlardan sorular gelebilir, savaşlara koyalım dedik. Bir tablo arkadaşlar olduğu gibi Kurtuluş Savaşı'ndaki bütün süreci anlatmış ve orada tamamen eğer savaşı veya da süreci çok iyi bilmiyorsanız, o Kurtuluş Savaşı'nın sürecini bilmiyorsanız çocuklar soru kaçtı. Biz inkılapta da bu noktada eğer 3'e bölerek çalıştıysanız tam isabet çalıştığınızı bu sorularda karşılığını görmüş olduk arkadaşlar. Kendi yetiştirdiğim öğrencilerimin bu noktada soruları asla kaçırmayacağını şimdiden tahmin ediyorum. Geliyorum İngilizceye. Arkadaşlar İngilizce'de size vermiş olduğum benim Instagram'dan Dilek Feyza Akademi'nin Instagram'ındaki kazanım kavram kelimelerinin dışında hiçbir yabancı kelime gelmedi. O kelimelerden sorular sordular ve MEB İngilizce'de yine bütün öğrencilere bir kıyak geçmiş. Bunu birebir direkt görüyoruz çünkü İngilizce soruları gayet kolaydı. Geliyorum din sorularına. Arkadaşlar dinde yine kavram geldi. Yine yeni nesil soruları bir şekilde kavramlarla harmanlayarak karşımıza çıkardılar. Ne gibi? Hatta ben örnek vermiştim. Demiştim ki size çocuklar sadaka-i cariye gelebilir demiştim.
Hakikaten arkadaşlar bu sınavda sadakaya cariye geldi. Nisap miktarı geldi çocuklar. Bunlar aslında bizim sizi uyardığımız gelebilir. Bunlara dikkat edin. Çünkü okul sınavında MEB'in hazırlamış olduğu örnek sorularda bu kelimelerden, bu kavramlardan çok soru var. Bu yüzden de bu soruların aynısı karşımıza çıkabilir demiştik. Arkadaşlar MEB hiç şaşırtmadı. Kendisinin hazırladığı örnek sorulara uygun bir şekilde dinde yine o kavram kelimelerini harmanlayarak karşımıza çıkarmış. Aslında bizi bunu örnek sorularla hazırlamıştı. Genel olarak sözeli şöyle bir yorumladığımızda size şunu söyleyebilirim. Absürt, böyle yabancı hiçbir şey yok. İlk defa karşılaştığımız bir yapı, soru yapısı <clears throat> kesinlikle yok arkadaşlar. Gayet güzel, gayet kolay bir normal LGS sınavı idi sözel adına. Şimdi sayısalı değerlendireceğiz arkadaşlar. Bir de sayısal noktasında neyle karşılaştınız? Onun genel bir değerlendirmesini yapacağız diğer videoda.